Sevgili seyirciler, sıradaki haberimiz evlilik hazırlığı yapanları yakından ilgilendiriyor. Gelinlik ve damatlık nasıl seçilir? İşte tüm bu sorunun cevabını Linda Hanım'dan öğreniyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu hafta yılın gelinlik trendlerini konuşuyoruz. Yanımda Linda Hanım var. Linda Hanım, sormak istiyorum. Bu sene neler göreceğiz özellikle gelinlik seçimlerinde?
Bu yıl daha çok kabarık ve taşlı elbiseler göreceğiz. Artı balık ve kabarık etekli elbiseler. İkisi bir arada dediğimiz modelleri göreceğiz. Daha çok çiçekler, inciler, kristalli, çok işlemeli gelinlikler göreceğiz. Uzun kuyruk çok moda bu yıl. Artı takmalı çıkarmalı kuyruklu dediğimiz gelinlikler var. Üçü bir arada oluyor. Bir elbiseyi kısa artı balık artı üzerine bir etek giydiriyoruz. Üçü bir arada. Çünkü bazı müşterilerimiz üç elbise giymek istiyor.
Aslında bu sene çok fazla görüyoruz farklı kıyafetler. Onu işlevsel olarak siz tasarlıyorsunuz o zaman.
Tabii ki çünkü birkaç elbise değiştirmek moda oldu şu an. Gelinlerimiz 3 elbiseyle düğüne gitmek istiyor. Tabii bu da çok maliyetli bir durum olacak. Biz de onu en az maliyeti indirerekten üçünü bir arada yapıyoruz.
Aa, çok güzel. Aslında bir taşla üç kuş vurmuş oluyorlar.
Aynen. Dediğim gibi kısa bir elbise dize kadar, dizden sonra balık bir küçük etekle monte ediyoruz. Takıp çıkartılabilir. Artı üzerine kabarık bir etek yapıyoruz. Gelin onunla içeri giriyor. Daha sonra balıkla kalıyor. Gecenin sonunu kısa elbiseyle bitiriyor.
<laughs> Şahane. Peki dikkatimi çeken, özellikle bu mağazada da görüyorum. Sadece beyaz yok. Daha çok böyle ekru, daha krem tarzı gelinlik renkleri de var. Bu özellikle mi bu yılın modası diyebilir miyiz?
Bu uçuk renkleri kullanmak biraz da benim fikrimdi. Çünkü beyaz, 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 beyaz. Gelin deyince akla beyaz geliyor. Ama bazı ten renklerine bembeyaz yakışmıyor. Daha doğrusu ben yakıştırmıyorum. Daha bebeksi pembeler, daha biraz kremsi, daha biraz daha uçuk renkler kattık bu gelinlik işine. Çok da yakıştı, çok da istenilen bir şey oldu. Hani çoğu müşterilerimiz artık hani ten rengi bir şey olsun istiyorum, daha çok bebek pembesi bir şey olsun istiyorum diyorlar. Biraz da artık tanındı, hani sanırım diğer arkadaşlarım da bunu onaylar. Artık daha çok istenen bir şey oldu.
Evet, çok güzel. Bazı tenlere de gerçekten beyaz yerine daha çok ekru, dediğiniz gibi kremler yakışıyor.
Aynen. Aynen.
Bir de şimdi ben de burada taktım sevgili seyirciler. Böyle saç moda olarak aksesuarlar da çok görüyoruz. Fascinator diyorlar zannediyorum buna.
Evet.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Daha çok aslında nikah ve nişanda genç kızlarımız bunu çok tercih ediyor. Çünkü nikah elbisesi biraz daha basit, biraz daha az işlemeli gelinlikler. Onu hareketlendirmek için saç tokaları. Çünkü dua takılmayacak. Dua çok az kişi istiyor artık.
Evet.
O yüzden daha çok fascinatorlerle, küçük tokalarla tamamlıyoruz.
Bu tabii İngiltere'de de yaşadığımız için böyle royal, böyle kraliyet ailesi üyesi gibi hissediyor insan kendini.
<laughs> Aynen, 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 aynen. Aynen.
Çok güzel. Peki gelinlik üzerinden konuştuk. Damatlık da yapıyorsunuz ve özel olarak tasarlıyorsunuz. Damatlıkta neler moda?
Aslında ilk seçim <laughs> geline veriyorum ben. Gelinin seçtiği renklere uygun modeller. Bir de damadımızın isteğine göre daha doğrusu. Hani kimi damat vardır şıkır şıkır olmak ister. Kimi damat vardır daha biraz sakin bir duruşta olmak ister. Onu da artık gelinliğe uyduruyoruz. Onlar da özel kendileri kumaşlarını seçiyorlar. Kendileri kimisi slim fit istiyor, dar kesim dediğimiz, kimisi biraz daha İspanyol seviyor. Damatlara ilgili şunu söyleyebilirim ancak kendi seçimlerine bağlı. Biraz da gelinin sıkıştırmasına.
Evet Linda Hanım, bu çok güzel bir gelinlik. Çok da kabarık. Bu senenin modası mı bu? Bu tarz gelinlikler?
Evet, kabarık modeller bu yıl daha çok rövanşta, daha çok müşterilerin istediği modeller bunlar. Bunun daha çok kabarıklarını isteyen müşterilerimiz var ama bu aslında küçük prenses dediğimiz bir model. Artı müşteriler bu yıl beyazdan biraz uzaklaşıp krem, biraz daha bej renkleri istiyorlar. Ve daha çok detaylı istiyorlar. Daha çok taşlı, incili, kristalli, çiçekli. Bu gelinimiz de hepsini bir arada kullanmak istedi. O yüzden biz taş detaylarını her yerde kullanmaya çalıştık.
Evet, oldukça taş detayları, hatta çiçekleri de çok fazla yoğun olarak kullanmışsınız.
Aynen, aynen, aynen. Üste çok fazla çiçek koymak istemedik, boğmak istemedik. Üstü transparan bir gelinlik. Kişinin kendi ten rengini gösterecek. Bunu hani daha beyaz tenli bir bayan giyse ya da daha koyu tenli bir bayan giyse kişinin kendi ten rengini gösterecek olan bir tül kullandık.
Evet. Buradaki detaylar da çok hoş, kol detayları.
Aynen, aynen. Kol detayını özellikle eteğe uydurmaya çalıştık ve buradaki yoğunluğa uydurmaya çalıştık.
Sanırım başardık. <laughs>
Şimdi Linda Hanım, gelinliğe biraz alışkınız ama damatlıkta neyi gözetiyorsunuz? Neye önem veriyorsunuz? Bir hazırlık yaparken damadın ihtiyaçlarını, beklentisini nasıl yönetiyorsunuz?
Damatlık kişiye özel. Hani kimi damat vardır şıkır şıkır olmak ister. Kimi damat vardır daha biraz basite kaçar. Bu damatlığımızda aslında basit bir kesim ama parlak bir kumaştan, tamamen ipekten yapılmış bir kumaş. Yine damadımızın özel isteğine göre istediği kumaştan seçildi. İsteğine göre yapıldı. Damadımız alıştığınız normal beyaz gömlekle çıkmak istemedi. Biraz daha pembe çünkü gelinliğimiz biraz daha pembemsi bir renk içeriyor. O yüzden geline uydurmaya çalıştık.
Aslında burada gelin ve damadın uyumu da çok önemli, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Siz de o konuda destek oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Çok güzel. Özellikle genellikle beyaz gömleğe alıştık ama sizde böyle daha kırık, daha pembevari bir gömlek hem orijinal duruyor hem de daha farklı.
Aynen, aynen. Tabii. Çünkü artık gelinlikler sırf beyaz değil. Kırık beyaz dediğim gibi biraz daha koyu renkler. Beyaz bir gömlek, kırık beyaz bir gelinin yanında çok sırıtacağını düşündüğümüz için biraz daha gelinliğe yakın renkler seçmeye çalıştık.
Evet, çok güzel. Tebrik ederiz. Hayırlı olsun diyelim biz de.
Teşekkürler.
Evet, biraz önce zaten gördük. Gelin ve damatlığın da uyumu, gelinlik ve damatlığın da uyumu çok önemli, değil mi? Özen gösteriyorsunuz buna.
Tabii ki çünkü hani o bir resim. Resimde her şey güzel durmak zorunda. Renkler birbirine uymak zorunda. Hani damada bembeyaz bir gelinlik giydirip geline kırık bir elbise giydirdiğimizde sırıtacağını düşünüyorum ben.
Evet, çok güzel. Peki çok teşekkür ederiz Linda Hanım. Özellikle bu senenin gelinlik ve damatlık modellerini konuşmuş olduk. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.